Evet canlar, iklim ve bitki örtüsünün son konusu, yani bitki örtüsüyle nedir karşınızdayız. Şimdi benim sana burada öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Ona dikkat et. Ülkemizde hocam tabii bu ÖSYM'nin söylediği bir şey. Ben gidip saymadım hiçbirini de. 12.500 çeşit bitki bulunmaktadır. Ve bu 3500'ü, yani bu 12.500 çeşit bitkinin 3500 çeşidi endemik bitki türleridir. Endemik ne demek? Sadece bizim ülkemizde görülen, sadece Türkiye'de yetişen, yani belirli bir alanda yetişen bitki türü demektir. Anlaştık mı? Şimdi mantığını kullanarak bana cevap ver. Türkiye'de 12.500 çeşit bitki var ve bunların 3500 çeşidi endemik. Yani şöyle düşün, tüm Avrupa kıtasından çok çok daha fazla bitki çeşidine sahibiz. Sence bu bitki çeşitlerinin burada anlatılması mümkün mü? Ya da ÖSYM bunların hepsini ezberlemeni ister mi senden? He? Bir düşün şöyle bir. Anlatabilir miyiz? İmkanı yok. Doğru mu? Ama bunun anlatılmasını isteyenler var neredeyse. Hocam diyor ÖSYM Ladin'i Şimşir'i sormuş. Ama diyor siz anlatmadınız diyor. Geliyor bana. Getir soruyu dedim arkadaşım. Bir getir bakayım sen ÖSYM'nin sorduğu soruyu. Hocam bunun bir mantığı vardır bak. ÖSYM her zaman mantık üzere sorar bu tür soruları. 12.500 çeşit bitkiyi ezberlemeni istemez. Soru şöyle bak, aynen yazdığı gibi okuyorum soruyu, söylüyorum. Bulutlu ve sisli ortamları seven, aynen böyle başlıyor. Bulutlu ve sisli ortamları seven diye başlıyor. Hangi bölge sence? Bulutlu sisli ortam deyince. Değil mi? Karadeniz. Bak devamını dinle, o daha ilginç. Bulutlu ve sisli ortamları seven ladin, şimşir, fındık gibi ağaçlar, ki fındık da vardı <laughs> işlerinde. Hangi bölgemizde daha çok yetişme alanı bulmuştur? Yani bu soruyu cevaplamak için sence 12.500 soru diyorum çok affedersin. 12.500 çeşit bitkiyi ezberlemen mi gerekiyor? Ha? Asla değil mi? İmkanı yok. Ya adam sana daha nasıl bir ipucu verebilir ki orada? Yani bu bölge K ile başlıyor, Z ile bitiyor mu desin daha? Ne diyebilir adam sana? Karadeniz olduğu bariz ortada zaten. O yüzden lütfen yani soruları okurken dikkatli olun. ÖSYM sana birçok ipucu veriyor zaten. Tamam. Onlara dikkat ettiğin zaman sıkıntı yok. Yani şu kalkıp da şu bitkileri ezberlemene gerek yok. Yalnız her iklimin, ki Ladin de misal onlardan birisidir, kendisine ait bir klimaksı, bir tanıtıcı bitki örtüsü, anlaştık mı? Ve bunların tahribiyle, yani tanıtıcı bitki örtüsünün tahribiyle ortaya çıkan bazı bitki örtüleri vardır. Onları bilmende fayda var. Onun dışında dediğim gibi kalkıp da şu 12.500 çeşit bitkiyi ezberlemeyeceğiz. Tamam mıdır? Hocam endemiklerden soru geliyor. Evet geliyor. Onlar da zaten o konuya geldiğim zaman anlatacağım püf noktasını. Tamam. Geçiyorum.
Peki öncelikle şunu bir halledelim. ÖSYM orada o soruyu yazarken hani şu soruyu yazmıştı. Ülkemizde 12.500 çeşit bitki var ve bunların yaklaşık 3500 çeşidi endemik. Aynen ÖSYM'nin sorduğu gibi söylüyorum. Ve bu bitki çeşitliliğinin ülkemizdeki nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diye bir soru sordu. O zaman ülkemizdeki bitki çeşitliliklerinin nedenleri nelerdir? Bunlara bir bakalım. 1. Ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesi ki burada oldukça etkili. Misal her iklime ait değil mi hocam? Farklı bitki türü vardır. Birazdan göreceksiniz zaten. O zaman iklimin çeşitli olması zaten birebir bitki örtüsünün çeşitli olmasını da etkilemektedir. Zaten dikkat edersen iklim ve bitki örtüsü birbiriyle bağlantılı. O yüzden biz konuyu anlatırken iklim ve bitki örtüsü diye anlatıyoruz. Tamam mıdır? Hatta ÖSYM şöyle de bir soru sormuştu. Bir yerin iklimi hakkında araştırma yapmak isteyen birisi öncelikle aşağıdakilerden hangisini incelerse o bölge hakkında ya da o bölgenin iklimi hakkında daha kesin sonuçlara ulaşır diye bir soru sormuştu. Cevap bitki örtüsüydü. Tamam. Başka ne var? Ülkemizdeki toprak çeşidinin fazla olması. Topraklar konusunu hatırlıyor musun? Anlatmıştım. Her toprağın neredeyse kendisine ait bir tarım ürünü vardı. Misal ne demiştik hocam? Laterit benzeri topraklar çay tarımı için. Kestane veya kahverengi step toprakları, evet, tahıl tarımı için. Aferin. Peki hocam terrarossa topraklar? Çok güzel. Turunçgil tarımı için elverişlidir demiştik. Hatırladın mı? Veya bunların üzerinde farklı bitki örtüleri de görülüyordu. Ki bu anlattıklarım da zaten bir bitki olduğunu düşünecek olursak, demek ki topraklar da bitki örtüsü çeşitliliğinin artmasını sağlıyor. 3 kıta arasında doğal geçiş iklimine sahip olmamız ki her kıtadaki bitki türlerinin bizde de görülmesini sağlıyor neredeyse. Ve yeryüzü şekillerinin çeşitli olması, birazdan onu da göreceksin. Hocam nedir? Yükseklere çıkıldıkça bitki örtüleri çeşitlilik gösterecek. Niye? Sıcaklık azaldığı için yükseklere çıkıldıkça bitki örtüsü de çeşitlilik gösterecektir. Bunu da lütfen unutma. Demek ki bunlar bitki örtüsü çeşitliliğinin nedenleriymiş. E şıkkı neydi? Yani yanlış cevap neydi? Akarsu rejimlerinin düzensiz olmasıydı. Aslında rahatlıkla çıkarabilirdin ama sınav heyecanıyla işte kaçırıyorsun. Akarsu rejimlerinin düzenli ya da düzensiz olmasının bitki çeşidiyle uzaktan yakından alakası yoktur arkadaşlar. Peki iklimlerin bitki türleri hangileri? Hani dedik ya o tanıtıcı bitki türlerini, klimakslarını ya da benzerini bileceksin diye. Karadeniz ikliminin görüldüğü yerler nereler abicim bunlar? Karadeniz kıyıları ve Marmara'nın kuzeyi. O iklimi anlatırken anlatmıştım hatırlıyorsan. Karadeniz ikliminin tanıtıcı bitki örtüsü geniş yapraklı orman. Ormanların tahribi sonucu da burada ne ortaya çıkar hocam? Pseudomaki. Tamam bak, pseudomaki. Pseudo ne anlama geliyor?
ÖSYM geçmiş yıllarda antropojenin ne anlama geldiğini sordu. Alan sınavında sordu gerçi. Pseudo ne anlama geliyor arkadaşım? Yalancı anlamına geliyor. Tabii ki burada yalan söylüyor anlamında değil o. Nedir? Hocam sahte maki anlamında. Niye sahte maki diyoruz? Akdeniz'deki makiler yapraklarını dökmezken Karadeniz'deki makiler ne yapıyor? Yapraklarını döküyor hocam kışın. O yüzden diyeceğiz bunlara biz sahte maki diyoruz. Ve şunu da unutma, bak orada yazıyor yine. Karadeniz ikliminin klimaksı nedir derse arkadaşım ne diyeceksin? Ladin diyeceksin, unutma. Klimaks oraya en iyi uyum sağlamış. İşte Karadeniz iklimine en iyi uyum sağlamış misal bitki örtüsü demektir. Unutmuyorsun arkadaşım. Pseudomaki türleri sorulacağını pek sanmıyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye verdim. Özellikle yayınlarda diğer yazar arkadaşlar çok soruyor. İşte çözeceğiniz soru bankalarında falan karşınıza çıkacak. O yüzden şunlara da bir göz gezdir. Hani ben tek tek saymayacağım hepsini. Tamam mı arkadaşım? Bunlar da nelerdir bizim pseudomaki türlerimizdir. Yani Karadeniz'de ormanların tahribi sonucu ortaya çıkandır. Misal bak dikkat et, fındık da onlardan birisidir. Gördün mü hocam? Fındık da onlardan birisidir. Kesinlikle diyeceğiz. Pseudomaki türlerinden birisidir. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler nerelerdi? Marmara Denizi çevresi, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu'nun batı kesimleri, değil mi? Buralarda kesinlikle Akdeniz iklimi görülüyor. İşte buralarda da hocam nedir? Doğal bitki örtüsü makidir. Makilerin tahribiyle ne görülür? Garik bitki toplulukları. Garik bitki toplulukları görülmektedir diyeceğiz arkadaşım. Yalnız bize klimaksı nedir derse ki bir yıl sordu hatırlıyorsanız. Akdeniz ikliminin klimaksı hocam kızılçamdır. Kesinlikle bunu da ne yapmıyorsunuz, unutmuyorsunuz. Zaten o kızılçamların tahribiyle yerini maki almaya başlamış artık. Makilerin tahribiyle de nedir? Garik bitki toplulukları görülmeye başlamıştır. Ki bak şurada zaten tanımını yapmışız klimaksın. Herhangi bir çevre koşulunda en iyi şekilde yetişen ve devamlılık gösteren bitki topluluğudur diyeceğiz. Şu alttaki nota da dikkat et ne olur. Akdeniz ikliminin klimaksı derse kızılçam ama doğal bitki örtüsü derse maki diyeceksiniz. Ya da Karadeniz ikliminin klimaksı derse ladin ama doğal bitki örtüsü nedir derse geniş yapraklı orman diyeceksin arkadaşım. Tamam. Maki türleri soruldu işte. Yani geçmiş yıllarda bunları mutlaka öğren. Yani yabani zeytin, zakkum, mersin gibi hocam. Nedir? Maki türleri var. Bunu direkt böyle de sordu. Ki çok geçmişte ne zaman diyeyim, herhalde bir 10 yıl olmuştur arkadaşlar. Ta 10 yıl önceki sorduğu sorulardan birisi neredeyse. Hangisi maki türlerinden birisidir değildir diye. Ama günümüzde şöyle de sorabiliyor bir soruyu. Bir dağ yürüyüşçüsü ya da dağ tırmanışçısı diyor hocam.
Dağı tırmanırken işte defne, erguvan, tesbih, mersin, zakkum gibi bitki türleriyle, ama orada garik de vardı zaten, tamam mı? Garik, kızılçam da vardı şıklar arasında. İşte garik, kızılçam, yabani zeytin, zakkum, mersin gibi bitki topluluklarıyla karşılaşmıştır diye sordu. Bu dağ yürüyüşçüsü tırmanışını hangi bölgemizde gerçekleştiriyor olabilir diye bir soruydu. Akdeniz bölgesi. Niye? Bak şıklarda zaten, yani şıklar demeyeyim de soru kökünde zaten tamam zakkumu vermiş, yabani zeytin, mersin vermiş ama hocam ne de vardı? Garik de vardı. Anlaştık mı? Kızılçam da vardı. O yüzden rahatlıkla cevaplayabileceğim bir soruydu. Ama yine de şunlara bir göz gezdir. 10 yıl önce sorduğu gibi hani hangisi maki bitki türlerinden birisidir değildir diye sorarsa hiç değilse Tonga'ya düşme arkadaşım. Peki ılıman karasal iklimin görüldüğü yerlerde, yani İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin çukurluk alanları, hatırlıyorsan oralarda hep ılıman karasal iklim görülüyordu. Nedir hocam? Söyle. İğne yapraklı orman. Doğru mu? Doğal bitki örtüsü. Tabii ki değil. Klimaksı hocam dersi orada sarıçam ormanları diyorsun. Tamam mı? Yani iğne yapraklı ormanlar. Ormanların tahribiyle ne görülür? Antropojen bozkır görülür. Bak şunu sakın karıştırma. Klimaksı sarıçam ormanlarıdır. Ama şu anda ne görülüyor? Onlar tamamen neredeyse tahrip edildiği için zaten antropojen ne anlama geliyor? İnsan tahribi sonucu ortaya çıkan bitki türü anlamına geliyor, değil mi? Antropojen bozkır o zaman işte o sarıçam ormanlarının neredeyse insanlar tarafından tamamen yok edilmesi sonucu ortaya çıkmıştır. O zaman tekrar edelim mi? İç Anadolu bölgesinin ya da ılıman karasal iklimin klimaksı nedir derse sarıçam ormanları. Ama doğal bitki örtüsü nedir derse antropojen bozkır diyoruz. Peki antropojen ne anlama geliyormuş? İnsan tahribi anlamına geliyormuş. Bunu da sakın unutma. Evet, bozkır türü bitkilerde bunlar arkadaşlar. Yani arkada görüyorsunuz zaten, ister ezberle ister ezberleme. Şu ana kadar sormadı ama kalkar da işte hocam işte bir dağ tırmanışçısı yine dağ tırmanışını yaparken bozkır, üzerlik, yevşan otu gibi bitkilerle karşılaşmıştır. Hangi dağımızda tırmanışa geçiyordur ya da hangi bölgemizde tırmanışa geçiyordur diye sorar mı bilmiyorum. Şu ana kadar sormadı. Tekrar söylüyorum. Bunlar da nelerdir arkadaşlar? Bozkır türü bitkilerimizdir. Unutmuyorsun bunlar da, tamam. Sert karasal derse hocam aklına tek gelecek var. Alpin çayırları biliyorsunuz. Hani bunu nerede anlattık biz size? Hatırla bir. Evet.
Değil mi? Erzurum, Kars'ta hangi toprak türü vardı? Çernozyum. Nerede görülüyordu o çernozyum? Hocam? Alpin çayırlarının altında. Değil mi? İşte sert karasal dediğimiz yerler oralar. Sert karasal iklimin bitki örtüsü de olarak da hocam Alpin çayırlarını bilin yeterlidir. Çok fazla öyle kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Tamam. Peki başka ne sorar ÖSYM bize? Endemik bitki türlerini sorar. Ama tekrar ediyorum bak 3500 çeşit endemik bitki türü var. Bunların hepsi ezberlenir mi sence? Var mı öyle? Ya ben coğrafyacıyım. 18 yıldır coğrafya öğretmenliği yapıyorum. Bu 19. yılım olacak. Endemik bitki türlerinin hepsini ezbere ben bilmiyorum. Bilecek bir coğrafya öğretmeni de tanımıyorum. Zaten anlaştık mı arkadaş? O yüzden bunları geç. O botanikçilerin işi. Peki biz burada neye dikkat edeceğiz? ÖSYM soruyor. ÖSYM sorduğu zaman şöyle soruyor hocam bak. Şuraya iyi dikkat et. <clears throat> Istranca meşesi diyor. Istranca Yıldız Dağları'nın diğer adı değil mi? <clears throat> Istranca Yıldız Dağları'nın diğer adı değil mi arkadaşım? He, o zaman Istranca meşesi <laughs> nerede görülecek? Yıldız Dağları'nda. Datça hurması diyor. Sence Datça hurması nerede olacak? Datça'da olacak. Kaz Dağı köknarı diyor. Sence Kaz Dağı köknarı nerededir? Kaz Dağları'ndadır. Aferin sana. Kapadokya soğanı en güzeli bu, sevdiğim, benden Nevşehirli olduğum için. Hocam nerededir? Kapadokya dediğimiz yer Nevşehir. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani genelde böyle. Ya da Anzer çayı bak. Anlaştık ya, bulunduğu bölgenin ismiyle veriyor arkadaşım genelde. Ya da bulunduğu ilin ismiyle. O yüzden hani çok sıkıntı çekeceğim bir şey değil. ÖSYM aslında senden otur o 3500 çeşit bitkiyi öğren demiyor. Yani Datça nerededir, Kaz Dağları nerededir ya da efendime söyleyeyim Yıldız Dağları nerededir, bunları bilmeni istiyor sadece. Tamam mıdır? Yani onun dışında sıkıntı çekmezsin diye düşünüyorum. Ha bunun dışında en önemlilerinden birisi sığla ya da günlük ağacı. Bunu bilmen gerekiyor. Muğla çevresinde görülüyor arkadaşım. Tamam mıdır? Neden bu önemli dersen şu yüzden önemli. Bunun yapraklarından daha doğrusu bir yağ elde ediyoruz biz. Sığla yağ ve bu yağ kozmetikte kullanılıyor. Dolayısıyla endemik bir tür sığla ağacı. Sadece bizde var. O zaman tüm dünyanın sığla yağ ihtiyacını, yani kozmetikteki bu ihtiyacını kim karşılıyor? Türkiye karşılıyor. Unutma. Ve Halfeti'yi de unutma istersen. Karagül var burada biliyorsun. Bu da önemli. Türkiye'ye has bir şey Karagül arkadaşım. Halfeti hem sakin şehirlerimizden birisi biliyorsunuz. Hem de Karagül'le meşhur. O yüzden sorulma ihtimali yüksektir. Onun dışında hocam haritadakilere dikkat edin yeterli. Bak arkada var. Yani 3500 çeşit bitkiyi <laughs> oturup da ezberlemeye kalkma bana kalırsa.
Peki başka ne var arkadaşım dersek, yükseklere çıkıldıkça bitki örtüleri çeşitli kuşaklar oluşturur. Niye? Yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalacağı için gittikçe soğuğa daha dayanıklı bitkiler görülmeye başlanır. Misal nedir bu? İşte en taban geniş yapraklı ormanla başlar. Genelde tabii ki geniş yapraklı ormanla başlar. Sonra şu kısımda bir yerde karma yapraklı ormanlar vardır. Yani geniş yapraklıyla iğne yapraklının karması diyeceğiz. Sonra soğuğa karşı daha dayanıklı olan yükseklere çıkıldıkça artık iğne yapraklı ormanlar görülecek. Artık en yükseklerde, yani soğuğa karşı en dayanıklı olan alpin çayırları görülecek. Artık onun da üstü zaten kalıcı kardır. Yani buzullarla kaplı alanlardır. Orada bitki örtüsünü artık ne yapmasın? Rastlamasın. O zaman bunlar içerisinde soğuğa karşı en dayanıklı olan hangisi? Alpin çayırları, gördüğün gibi Erzurum Kars'ta yetişmesinin nedeni de odur zaten. Soğuğa karşı dayanıklı olduğu için. Ama şuna dikkat ettin mi? Bitki örtülerinde demek ki bir alt sınır, bir de görülebildiği son sınır, yani üst sınır var. Tamam mı? ÖSYM sana bunlarla ilgili, alt sınırla ilgili soru sorarsa cevabın her zaman, birazdan örneklerini vereceğim, nem ya da yağış olsun. Üst sınırla ilgili bitki örtülerinde üst sınırla ilgili soru sorarsa cevabın her zaman enlem olsun. Tabii enleme bağlı sıcaklık değerlerinin düşmesi burada. Tamam mı? Hocam nasıl? Şöyle ÖSYM'nin sorduğu iki soruyu ben sana söyleyeyim burada arkadaşım. Birincisi şuydu. Dedi ki Karadeniz'de ormanlar deniz seviyesinden itibaren başlar. Bunun nedeni nedir? Ha, aferin. Nem ve yağışın fazla olması. Bak başlar diyor. Alt sınırdan bahsediyor bana. Değil mi? Nem ve yağışın fazla olması orada. Akdeniz'de ormanlar 1000 metreden itibaren başlar. Neden? Ya başlar diyor, bak yine nem ve yağış cevabımız. Orada çünkü nem ve yağış 1000 metreden sonra görülmeye başlar. Hani Akdeniz kıyıları sıcaktı, maksimum nem miktarı fazlaydı, bir türlü yağış gerçekleşmiyordu ya. Yükseklere çıkıldıkça maksimum nem miktarı azalacak ve yağış 1000 metreden itibaren başlayacak. O yüzden Akdeniz'de de geniş yapraklı ormanlar 1000 metreden itibaren başlayacak. Yani cevap yine yağış. Tamam. Onun altı ne? Maki zaten. Yani 1000 metrenin altı maki. ÖSYM alt sınırla ilgili bunları sordu arkadaşlar. Peki üst sınırla ilgili ne sordu? Orada da şunu sordu. Maki bitki toplulukları Akdeniz'de 800 metrelere kadar görülürken Ege'de 600 metrelere kadar, Marmara'da 250 metrelere kadar görülmektedir. Bunun nedeni nedir diye sordu. Bak dikkat edersen zaten görülebilmektedir diyor. Yani görülebildiği en son noktayı soruyor. Yani üst sınır soruyor. O zaman bunun nedeni nedir hocam? Yani Akdeniz'de 800 metrelere kadar maki yetişebilirken Marmara'da sadece 250 metreye kadar yetişebilmesinin nedeni tabii ki enlemdir ki üst sınır dediği zaman tekrar söylüyorum enlem diyeceksin. Anlaştık? Var problem burada. Peki son olarak şuna dikkat et. Bak taban geniş yapraklı ormanla başlıyorsa ÖSYM sana şöyle bir dağ verir. Arkadaşım bunların bitki dizilişini verir. Ve bu dağımız hangi bölgededir diye sorar. Orada da sadece lütfen tabana bak. Tamam mı? Taban geniş yapraklı ormanla başlıyorsa bu dağımız nerededir? Karadeniz'dedir. Çünkü Karadeniz ikliminin tanıtıcı bitki örtüsüydü hatırlıyorsan. Taban hocam geniş yapraklı ormanla değil de maki ile başlıyorsa bu dağımız Akdeniz'dedir. Taban maki ile değil de arkadaşım Bozkır'la başlıyorsa bu dağımız İç Anadolu'da bir yerdedir. Anladın mı ne demek istediğimi? Yani bir dağ verir sana, onun üzerindeki bitki dizilişini verir ve bu dağımız hangi bölgemizdedir derse o zaman da neye bakıyormuşsun? Tabana bakıyormuşsun. Taban hangi iklimin tanıtıcı tarım ürünü, pardon, tanıtıcı bitki örtüleri tarafından oluşturuluyorsa arkadaşım nedir? O dağımız da o bölgeye ait demektir. Var mı problemimiz? Yok. Kendinize çok iyi bakın o zaman arkadaşlar. İklim konusunda çok şükür bitirdik. 3 temel konuyu böylelikle ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Neydi bunlar? Coğrafi konum, yeryüzü şekilleri ve iklim. Coğrafyanın temeli bunlar. Özellikle coğrafi konum dikkat et burada, tamam mı? Ondan sonra artık neye geçeceğiz arkadaşım? Beşeri ve ekonomik coğrafya. Bu 3 konuyu çok iyi anlarsan beşeri ve ekonomik coğrafyayı anlaman da daha kolay olacaktır. Unutma bunu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.